Namaz ile Allahu Teala'ya yaklaşmak. Namaz kılan kimse namaza başlarken bir yabancı gibidir. Bu sebeple de Cenab-ı Allah kendisini din gününün sahibi Fatiha suresi dördüncü ayetine kadar üçüncü şahıs lafızlarla övmüştür. Sonra sanki Cenab-ı Allah kuluna şöyle der: Bana hamd ettin ve benim Rab, Rahman, Rahim ve din gününün sahibi olan bir ilah olduğumu kabul ettin, ikrar ettin. Sen ne güzel bir kulsun. Biz aradaki perdeyi kaldırıp uzaklığı yakınlıkla değiştirdik. O halde muhatap sigasıyla konuş ve yalnız sana ibadet ederiz de. Kul namaza başladığı zaman Allahu Teala'ya yaklaşmak için namaz kılmaya niyet ettim, ediyorum der ve böylece Allahu Teala ile kendisi arasında bir yakınlığın meydana gelmesine niyet eder. Bu niyetten sonra kul Allahu Teala'ya çeşitli şekillerde senada bulunur. Öyleyse Cenab-ı Allah'ın keremi onun bu yakınlığın elde edilmesi hususunda icabet etmesini gerektirir. Bunun üzerine Allahu Teala kulu gaybet makamından huzur makamına geçirir de kul yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz der. İstemenin en güzel şekli karşılıklı konuşma yoluyla olandır. Görmüyor musun? Peygamberler Rablerinden bir şey istedikleri zaman bizzat arzlarıyla isterler de, Ey Rabbimiz! Nefsimize zulmettik. Ey Rabbimiz! Bizi bağışla. Rabbim, bana hibe et, bağışla. Ve Ya Rabbi, bana kendini göster demişlerdir. Bunun sebebi şudur. Kerim olanın kendisine hitap edilerek doğrudan doğruya istenildiğinde, istenilen şeyi vermemesi uzak bir ihtimaldir. Aynı şekilde ibadet hizmettir. Hizmetin, hizmet edilenin huzurunda yapılması daha evladır. Fahruddin Errazi, Tefsir-i Kebir, Mefatihül Gayb, Cilt bir, sayfa üç yüz elli bir, yirmi dört Ağustos Mevlana Takvimi.